Aşkla üflenen ney ve aşkla yapılan sema. Eskişehir'de iki kardeşin ney ve sema gösterisi izleyenleri büyülüyor.
Onlar iki kardeş. Ağabey Yavuz KENARDA neyzen, Soner KENARDA semazen.
Babam neyzen ve ney yapımcısıdır. Her zaman bir musiki içerisinde zaten doğduk büyüdük. Benim de neye karşı bir ilgim vardı. Bu ilgi sonra kendisini aşka doğru itti. Ben de günde 8-10 saat neyimle birlikte beraber oluyoruz.
Bütün bir gününü Eskişehir Odunpazarı Kurşunlu Külliyesi'nde geçiren Yavuz KENARDA ney dersleri de veriyor. Yavuz KENARDA üflediği neyleri de kendisi yapıyor. Kardeşi Soner KENARDA Konya'da izlediği bir gösteri sonrasında semazen olmaya karar vermiş.
Eskişehir Kurşunlu Külliyesi'nin 86 yıl sonraki ilk semazeni oldum. Babam ve abimin neyzen olması beni semazenliğe teşvik etti ve halen aşk ile sema ediyorum.
Ney üflemekten ve sema yapmaktan büyük zevk aldıklarını söyleyen kardeşler bu geleneği yaşatmaktan gurur duyuyorlar.
Sevgili seyirciler, 11 ayın sultanı Ramazan'ın sıcak havalara rastlaması güneş altında çalışanları zorluyor. Ancak Tekirdağ Çorlu ilçesinde bayan işçiler sıcağı aldırmadan hem oruç tutuyor hem de çalışıyorlar. Park ve bahçeleri çiçek eken kadınlar işlerinden de bir hayli memnun.
Ramazan, güneşin altında çalışmak zorunda olanları yıldırmıyor. Tıpkı Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışan kadın işçiler gibi.
Onların tek derdi ekmek parası. Bu sıcak Ramazan ayında hem oruçlarını tutuyorlar hem de işlerine dört elle sarılıyorlar.
Ellerinde çapalarıyla sıcak havaya aldırış etmeden durmaksızın çalışıyorlar.
Bir ay orucunda hem çalışıyor.